Artık e, bu noktada e, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla gözaltına alındı dün. E, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında Ankara'da gözaltına alınan Özdağ İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Geceyi Vatan Emniyet'te geçirdi Özdağ ve ifade için Çağlayan Adliyesi'ne götürülecek. E şimdi detayları da gece boyu emniyetin önünde nöbette olan ekip arkadaşlarımız Nedim Bayhan ve kameraman Umur Çilingir'den alacağız. Zannediyorum ki Nedim Bayhan şu an itibariyle Çağlayan Adliyesi önünde bizleri bekliyor. Günaydın Nedim. E, nedir e, elindeki bilgiler, senden dinleyelim.
Begüm Çamlı saat sekiz buçukla dokuz arasında Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Çağlayan Adliyesi'ne gelmesini bekliyoruz. İlk önce bir sağlık kontrolünden geçirilecek, ardından bu noktaya getirilecek ve savcının huzuruna çıkacak, ifadesi alınacak. Saat gece birden itibaren İstanbul Emniyet Müdürlüğü Vatan Yerleşkesi'nde kalıyor Ümit Özdağ. Nezarethanede olmadığını, bir dinlenme odasında olduğunu öğrendik kurmaylarından. E, tabii saat yirmi itibariyle, dün saat yirmi itibariyle yemek yediği bir restoranda Ankara'da gözaltına alındı ve ilk önce sağlık kontrolünü geçirildi ve e, karayoluyla da İstanbul'a yola çıktılar. Gece bir itibariyle de İstanbul İstanbul Emniyetinde oldular. Tabii biz şu anda Çağlayan Adliyesi'ndeyiz. Buraya, bu noktada üst düzey bir güvenlik önlemi var. Kameraman arkadaşım Umur Çilingir şu anda ekranlarınıza getiriyor. Alan tamamıyla bariyerlerle kapatılmış durumda. Çevik kuvvet polisleri de burada görev yapmaya başladılar. Bir çeper e, içerisine alınmış durumda Çağlayan Adliyesi. Girişler sadece e, tek bir noktadan yapılıyor. Orası da polis kontrolüyle ilerliyor. Tabii Cumhurbaşkanı'na hakaret hakkın, hakaretten hakkında soruşturma başlatıldı Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hakkında bu suçtan gözaltına alındı. Ama daha sonrasında ise akşam saatleri itibariyle e, bu suçlamaların kapsamı genişletildi. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlaması da e, yöneltileceğini öğrendik biz. Yani soruşturmanın kapsamı da biraz daha e, arttı böylelikle. Tabii bu noktaya e, birçok siyasetçi gelecek. Dün akşam gerçekten e, muhalefet partileri, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, tam desteğini gördük Zafer Partisi'ne. Ali Mahir Başarır o noktadaydı. Özgür Karabat o noktaya geldiler. E, bağımsız milletvekilleri Ümit Dikbayır oradaydı ve e, Zafer Partisi'ne bir destekte bulundular. Bugün de aldığımız bilgiye göre, Zafer Partisi'nden aldığımız bilgiye göre İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu'nun ve yine aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da Çağlayan Adliyesi'ne gelerek buradaki e, Soruşturmayı takip edeceğini öğrendik. Ee, sabah saatlerinden itibaren burada geniş güvenlik önlemleri alındı. Bakın ee, araçlarla birlikte çevik kuvvet polisleri gelmeye başladı ve alan tamamıyla kapatıldı. Dediğim gibi saat sekiz buçuk ile dokuz arasında biz Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Çağlayan Adliyesi'ne gelmesini bekliyoruz. Tabii e, soruşturması ne, e, soruşturma aşaması, ifade süreci aşaması ne kadar sürecek henüz bir bilgi yok. İlk önce savcıya çıkacak, savcıya bir ifade verecek, savcı gerek görürse mahkemeye çıkacak, mahkemede de bir ifade verecek. Biz de sonuçları Sözcü Televizyon ekranlarından an be an aktarmaya devam edeceğiz.
Evet Nedim Bayhan, teşekkür ediyorum aktardıkların için. Çağlayan Adliyesi önünden Nedim Bayhan e, bizlere son bilgileri, son gelişmeleri aktardı. Ve Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ'ın nezarethanede değil e, bu noktada dinlenme odasında bekletildiğini söyledi. Ve gece bir itibarıyla İstanbul Emniyetinde olduğunu da belirtti aynı zamanda. Şimdi e, akşam saatlerinde de e, soruşturmanın kapsamının genişletildiğini bizlere aktardı. E, bugün e, artık e, süreç biraz daha netleşmiş ve e, durum aslında biraz daha anlaşılmış olacak diye bekleniyor bir noktada. Şimdi